Şefimiz, bu da bizim sekreterimiz.
Hoş geldiniz.
Garantisi var değil mi?
Dikkatli bir şekilde patlatmamızı yapacağız. Yani iş güvenliğini.
Ha, şefleri de oluyor.
Bozulmaya karşı.
Gelmedi. Geldi mi? Ha, geldi.
Ha.
Hocam öyle şey yaptım madem. Bizim de taraf kapalı ama.
Şu tarafı da çek, bunlar daha meraklı. Tam arkadaş aradı. Böyle iş mi var ya? He, bir daha da olmaz. Hele gitmeyin, gitmeyin. Ha yok arkadaşlar.
Çekiyor.
Bismillah diyor.